Arkadaşlar, dördüncü bölümden herkese merhaba. Ufak tefek gene kasışımızı yaptık. Gene size söylediğim dön yerde dönüp dolaşıyorum. Şurada sadece daire çiziyorum. Yani bir sekiz çizer gibi. Şuradan dön, buradan git. Orada da bir daire olduğu için sekiz çiziyoruz. Şu an kastıklarım bu. Ee, saat daha var ve bir arkadaş var sağ olsun. Ee, birlikte görev yapacağız. Onun da Crimson Harp falan görevi var. Şu arkadaşla beraber beni bekliyor. Beraber gidip görev yapacağız. Hem yardımcı olmuş olacağım. Gidip şu görevlerimizi yapalım. Ben de şu görevi bitirmiş olurum. yetmiş dört oluruz yavaş yavaş. Şimdi bu görevi bitirdikten sonra arkadaşlar tekrardan toplama yapacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu benim geçenlerden kastım hep üstüme birikiyor ama ben şöyle yapacağım. Bunları bankaya koyacağım. Bugün gün içinde ne kastıysak satılmasa bile, yani ben biriktiriyorum, belki hepsini bir anda pazara koyacağım. Çünkü benim pazar çarım yok. Tek hesapla oynuyorum ve akşamlarda artık X Parti'ye bıraktığımız için, yani arkadaşlar sağ olsun yeni başlamışlar. Şansa denk geldik. Bunlarla beraber, bu arkadaşlarla beraber ben de level kasacağım. Ama itemleri satmasam bile günlük pazara koyacağım. Ne kastık? Hani bölümün sonunda göstereceğim. Ne kastıysak herkes görecek ama satılmasa bile dediğim gibi ben onları gene bankaya koyacağım ve günlük ne kastıysak göstereceğim arkadaşlar. En azından ne kastığımızı, ne kadar para ettiğini herkes görsün. Bundan sonraki bölümlerde böyle yapacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ara ara ben gene kayıtları açar gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir beş altı saattir falan tahminim toplayıcılık yapıyorum. Yani hızlı değil ama yavaş yavaş da olsa geliştiriyorum. Yani böyle takip etmiyorum çok. Belli bir konumda zaten geziyorum. Size bir önceki videolarda gösterdim. Artık göstermeme gerek yok. Yani orada dönüp dolaşıyorum. Ha, yolunda, yolda giderken de gördüklerimi alıyorum oraya giderken. Bu şekilde topladık. Ağırlığım, hani ağırlıklı olarak daha çok mining yaptım. Mining'i sekize ulaştırdım. Bugün gün içerisinde quality'yi de yapacağım. Arkeolojiyi de yapmaya çalışacağım. Yaparım diye inanıyorum. Sonra bunları on levele çıkardıktan sonra işte harvesting ile skinning'e gideceğim. Herbalizm kalacak. Bunları on level yapacağım. Sonra Protean da yapacağız. Ve şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle balıktan sonra giderim. Birazcık mısırla patates toplayacağım. Bunları basacağım. Ya da sütle basabilirim. Tereyağı alıp. Neyse. Yani şunu yapacağım arkadaşlar. Bunun levelini dört yapacağım. Çünkü dört levelde en azından şunları basar basar kullanırız. Mesela yumurta istiyor. Burada zaten tavuktan bol bol çıkarırım. Quality'yi yüzde on hızlandırırım. Yani masraf etmeden Yani yumurtayı toplarım, tereyağla tava alacağım sadece. Bunlar da ne kadar olduğunu bilmiyorum ama ucuz diye biliyorum. Basarım yirmi tane otuz tane kullanırım kendime on dakikada yüzde on. Bunda da karot istiyor. Yani uygun maliyeti düşük olanları kullanmayı düşünüyorum şahsen. Yani böyle bir şey yapacağım. En azından değerlendirme amacı. Mesela balıkta mesela şunu kullanabilirim. Soğan istiyor, soğana bakarız. Yani e, Harvesting'den gelen malzemeleri kullanıp arkadaşlar, yani Harvesting'deki gelen malzemeleri böyle yemek yapıp kendimizi geliştirmek için kullanıp şunları yükseltebilirim ve bunlardan getiri elde edebilirim. Yani skinning'den olsun, e, arkeoloji ilk levellerde vermiyor, onu geçiyorum. Quality'den olsun, mining'den olsun ve wood'dan olsun. Yani şuradan gelen yemekleri bence satıp, yani malzemeleri satmayıp, satıp değil de satmayıp e, yemek yapıp kullanıp bunları hızlı hızlı kasmak bana daha mantıklı geliyor. Büyük ihtimalle de öyle bir şey yapacağım. Şimdilik balıkta birazcık kalsın. Az bir şey A F K kalacağım çünkü yoruldum bilgisayarın başında oturmaktan. Kısa bir mola yapacağım yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama şu an gelişmelerimiz çok güzel gidiyor. Beni izlediğiniz için de şey, tekrardan teşekkür ederim. Ara ara gene kayıtları açar gösteririm sizlere. Arkadaşlar bugünkü kastıklarımız bu kadar. Ee, fazla üstüne düşmedim dediğim gibi. Çünkü ben fazla uğraşarak kasan bir insan değilim. Yani ufak ufak kendimi yormadan kasıyorum. Mining sekiz oldu. Quality sekiz oldu. Bu arada Harvesting'i de sekize attım ama şunları toplarken çok hızlı level kasıyor. Yani hızlı topladığı için hızlı kasıyor X P'yi. Dedim yedi seviyeydi zaten videonun bir önceki şey kayıtlarından bakarsanız görürsünüz. sekize direkt attım. Şimdi bunları direkt basacağım arkadaşlar. Kottonu satacağım. Kotton güzel biriktirdim. Yani önünüze çıktıkça da kasabilirsiniz. Tanesi on bir K'dan gidiyor pazarda. Şimdi merak edenler için bir pazar fiyatlarına bakıp bakıp koyabiliriz aslında. Durun arkadaşlar buradayken. Hani bugün ne kastığımı en azından herkes görmüş olurdur. Öyle değil de şöyle yapalım. Ee, nerede o? Merchant, sell pazar diyelim. Bak gene aynısı oldu. Ne oldu lan? Bu ne? E burada kuramıyoruz mu? Allah Allah. Dur bakayım. Heh. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı hızlı şöyle yaparım. Aksiyon sağ. Şimdi stack'a bakalım. Stack. Şöyle yapsak iyidir. yirmi K bunlar. Hemen koyalım bakalım ne kadar getiriyor. Biz de yirmi K'dan koyalım. K'sı atmayalım. yirmi K çok güzel. altmış beş tanesi bir buçuk M, bir M üç yüz K para yapıyor. Zebra'yı saymıyorum. beş tane olduğu için Copper ore. Hızlı hızlı bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. on üç K'dan gider gibi duruyor.
Hani yani çok kase var da hadi ben de adamlarla beraber aynı şekilde koyayım. on iki dokuz yüz doksan yedi diyelim. Hani gösterim amaçlı beş M oldu. Ee, Stone diyeceğiz. Onu geç. on beş üç yüz diyor. on beş üç yüz de bu. Bunlar para etmiyor. Cotton'a bakacağız. Cotton. on bir sekiz yüz. Hatta bir söyleyeyim mi? on ikiye bile gidermiş. Ben on ikiye koyarım. Bu sayı adet az. on bir em para arkadaşlar. Ee, şunları da bir hesaplayayım. Potato. Ama bunlar da para ediyor sonuçta. Koymazsak olmaz. Nasıl lan? Patates yok. Harbi patates kalmamış. Neyse bunu hadi on K diyelim. on K'dan giderim bilmiyorum da on K diyelim. Yemek bu kadarsa o kadar giderim onu da bilmiyorum. Ya ben bununla emin olamadım. Ben bunu sekiz K'ya koyayım çünkü sekiz K'dan daha önce gördüm. Şimdi burayı hiç bozmayacağım. Şuraya T yazacağım. Tomato. Tomato değil lan, tomato. Burayı da bozmamız gerek. Asilya. Yazamadık. Acizliğimize bak. altı sekiz yüz doksan dokuz. Hadi biz de o fiyata koyak. altı sekiz yüz doksan dokuz. Karot. Havuç ne kadar? sekiz altı yüz doksan sekiz. on sekiz tane bir şey diyeceğini zannetmiyorum ama bakalım. Soruna da bakalım. Sorun da yok. Hadi bunda dokuz K diyek ya. Ben arkadaşlar bugünün farmı bu. Güzel. Yani vergi çıksan on iki buçuk falan para gelir. Kendimi yormadan kastım ki vaktim var hala yaparım da yapmayacağım. Şimdi dedik şunları ben basacağım. Yemek yapıp yemekle beraber kasmaya çalışacağım. Yani gelir bu. Ben daha kayda devam edeceğim. Bugünkü kastığımız bu kadar yani haberiniz olsun. Ama ben bölümün sonunda tam net ne kadar kazandık onu da göstereceğim. Şu an hiçbir yere atmayacağım. Sadece şunları kendime kullanacağım. Haberiniz olsun. Yani aslında şunlardan karımızı düşünün. on bir M. Karı böyle düşünün.
Neyse arkadaşlar, ben ara ara yine kaydı açarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Kayda tekrardan girdim. Bugün hiçbir şey kasmadım arkadaşlar. Bugün bir bakım vardı. Bakım bitti. Ufak biraz kazı yaptım. Yani sekize zaten mining ulaştım. Quality'de sekiz yaptım. Harvesting'i de sekiz yapmıştım zaten bir önceki kayıtta. Sadece Quality'yi sekiz yaptım, bıraktım. Birazcık kastım sadece, üstlerine ekledim. Ee, yemek yapacağımı söylemiştim. Biraz patatesle mısırı buraya kullandım. Yani bunların da pazar fiyatına bakarım. Arkadaşlar, merak eden arkadaşlar için pazara koyacağım şu kastıklarımı. Bir bakalım ne kadar ediyor, ne kadar kazandırır bize. Tabii bunu bu süreç hani bir günlük süreç değil, sadece kastıklarımı söylüyorum ve rahat bir şekilde, yani şöyle söyleyeyim. Yani şu kadarını kasmaya dört beş saatte de yapabilirsiniz ama bu ilk seviyelerin getirisi değil. Yani yirmi veya da otuz levellik bir hesabınız varsa toplayıcılıkta bunun iki üç katını belki de dört katını daha kazanabilirsiniz, haberiniz olsun. Yani bu süreç tamamen sizin elinizde. Tabii benimki bir içerik adına böyle bir şey yapıyorum. Hani çar almak isteyen varsa ben nacizane tavsiyemle öneririm. Yani ben uyguna bulabilirsem çar almayı düşünüyorum ama bakıyorum fiyatlar absürt. Bu yüzden çar almayı düşünmüyorum şu an ama bulursam uyguna güzel bir toplayıcılık mesela seviyesi onun üstünde yirmiye yakın ya da yirminin üstünde bir hesap uyguna bulursam alacağım. Çünkü gerçekten çar kasmak maliyetli, gerçekten sıkıntılı. O yüzden dolayı çar kasma gibi bir düşüncem yok. Hani amacım içerik çıkarmaktı ve içerik de çıkıyor. Bu şekilde de devam edebilirim. Ya da çar alıp sıfırdan hani hiçbir şey yokken bakalım ne ka- e, yapabiliriz. Mesela çarın üstüne ne dizebiliriz mesela. Onu da yapabilirim. Yani çar almayı bu yüzden düşünüyorum. Çünkü burada da aynısını yapacaktım. Kastığım bütün her şeyi satıp çarın üstüne koyacaktım. Yani aynı taktiği çar alsam da uygulayacağım. Yani değişen hiçbir şey yok. Yani serinin bana göre bozulması yok. Hani kimi insanlar soruyor Craft Premium'um var. Zaten Premiumsuz hiçbir şey yapamazsın. Yani level kasamazsın, bu bir. X Premium almadan ki hiç önermiyorum. Premium almadan craft yapamazsın. Yani şu oyunda e, şunu söyleyebilirim. Evet, para kazanabilirsin premiumsuz ama belli stabilde. Mesela seksen beş level boş çar alırsın. Boş çarla etkinlik girersin. Örnek veriyorum. İşte e, bir şeyler yapmaya çalışırsın ama dediğim gibi belli bir seviyenin üstüne çıkamazsın. Kesinlikle premium şart. Yani çar alıyorsan bir premiumu çekmek zorundasın. E, ama sıfırdan ben bir şey yapacağım diyenlere şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi item alma derdin yok. Bu birincisi. İşte karakterin sadece level olsun, boş çar olsun da diyebilirsin ama benim nacizane tavsiyem seksen beş toplayıcılıklı bir çar almanız. Hani boş çar alacaksanız. En azından toplamaya para vermiyorsunuz. Gidiyorsunuz, topluyorsunuz, satıyorsunuz, çarı diziyorsunuz. Zaten çarı orta halli bir şeye getirdikten sonra ya da minimum seviyede, yani ne bileyim işte sekiz set dizersin. E, takı dizersin bir iki G B'lik. Ya zaten bir aylık yaptığın farmla ufak tefek bir çar dizebiliyorsun.
Ondan sonrası zaten önünü açar yavaş yavaş. Yani yavaş yavaş farm premium'u da çekersin, farmda atarsın. Neyse konuyu fazla uzatmayalım arkadaşlar. Videoda fazla uzamasın. on bir K'dan bu gidiyor. Ben gene bir bakayım. Hop ver oraya. Ha, on bir değilmiş. on üç yüzmüş. Ha, bak biri koydu ha. Stone'ye bakalım. Stone. Ee, arkadaşlar Stone on bir K. K S atmadan fiyatını söyleyeceğim ben. Çünkü ben hepsini toplu satacağım. Sadece ne kastığımızı göstereyim. Steak diyelim. Aratalım. En düşük on sekiz dokuz yüz elli. on sekiz dokuz yüz elli. K S ile uğraşmayacağım. Zebra'yı koymayacağım çünkü para, bunun parası yok. Mesela bak gösterebilirim. Zebra. on iki K hadi bunu da koyak ya. Sat baktık. on iki dokuz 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 para etmiyor dediği şey para ediyormuş. Yani çoğu zaman ucuza görüyorum ama yalan yok. Neyse. Tomato'ya bakalım. Toma. Tomato yazdık. Tomato. sekiz. Ona da bakalım. Cotton toplanabilir arkadaşlar. İlk seviyede gerçekten güzel toplanan ve güzel para bırakan bir şeylerden biri bu. Yani hem hızlı toplanıyor hem de güzel. Yani harvesting'i gerçekten hızlı topluyorsunuz. Bilmiyorum ya da ben price olduğum için bana hızlı geliyor. Cotton'u da koyduk arkadaşlar. Karot pazarda yoktu sanki. Kar ya da vardı ben mi göremiyorum. Yok. dokuz K'ya koyarız sekiz. O bitmiş. Yani arkadaşlar kastığımız bu dediğim gibi bu ilk seviyelerin pazarı on iki M üç yüz K. Yani benim şunların yirmi level olması bunun üç katını belki de dört katını getirebilir. Neyse ben bunların hepsini pazara koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar getirecek. Steakler alalım, zebrayı alalım, şunu alalım. Karot şu. Hadi domatesleri de alalım. Mısırı direkt on altı tanenin bana getirirse olmaz. Patates koy. Karotu satarız, bunu satarız. Bunlar duracak. Zaten para etmiyor. Bir pazar parayı. Pazara koyayım bak ne kadar edecek arkadaşlar. Bir saniye. Asıl pazarımıza gelelim. Yani şu ana kadar kastıklarım. Tabii sattıklarım da var arada. Gayet biraz kusura bakmayın. üç K'dan koyalım hemen.
Yani uğraşırım diyen varsa yani kastıklarımı emin olun bir günde kasarsınız ha. Emin olun yani. on bir K iki yüz on bir diye. Girmeyen para oldu bakın. Stake'den ne kadar gelecek? Stake ne kadardı? on sekiz dokuz yüz. Ben on dokuza da koysam gider. Bakın. Pazarda bekleyeceğim. yirmi sekiz oldu. Zebra'ya az önce baktık ama ben gene de hani pazar fiyatı değişti biliyor. on üçe koysam gene gider. Daha var. Ama zaten pazara koyacağım. Bir de bu bölümü böyle bitireceğim. sekiz. Hemen bunu da koyalım. Hızlı. Karot. Adam koyar. Diye koyarız. Don diyelim. Şunun fiyatı on bir. otuz dört M gibi güzel bir para arkadaşlar ve ben pazarımı kurdum bu şekilde. Bunlar satılır. Ee, yani kasılabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu bir günde kastım yani şöyle söyleyeyim öyle. Bir günden kastım hani öğlen giriyordum oyuna, iki üç saat dört saat toplama yapıyordum, çıkıyordum, biraz mola veriyordum. Yani kendini buna adayabilecek ya da vaktim var yaparım diyen varsa uğraşabilir. Ki ben gene söylüyorum üstüne basa basa, çar alıp yapabilirseniz daha mantıklı. Ben de çar bakıyorum. Yani sıfırdan neler yapılabilir? Gerçekten yapılıyormuş. Bunu göstermiş oldum sizlere. Bir devam edeceğim. Ama bu çar, ama başka bir çarla devam edeceğim arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.